Depremler tarihi Şalın Kalesi'nin surlarını da yıktı. Hatay'ı vuran yüzyılın felaketi, Amanos Dağı zirvesinde Bizans ve Haçlılar tarafından kullanıldığı bilinen, Helenistik devirden itibaren günümüze kadar gelen tarihi Şalın Kalesi'nin kalan surlarını da yıktı. Yüzyılın felaketi depremler Amanos Dağları'nın yüksek kesimlerinde İskenderun ve Kırıkhan ilçeleri arasında, tarihi İpek Yolu güzergahı üzerinde bulunan tarihi Şalın Kalesi'ni de vurdu. Bizans ve Haçlılar tarafından kullanılan Helenistik devirden itibaren var olduğu belirtilen kalenin günümüze kadar ulaşan kalıntılarının bir kısmı da depremlerde büyük zarar gördü. İlçeye bağlı Kaledibi mahallesindeki Sarp ve Kayalık Tepe'nin üzerinde bulunan, tarihi yapı Şalın Kalesi'nin duvarlarının büyük bölümü depremlerde yıkıldı. Yöre halkı tarafından her yıl Temmuz ayının ilk haftası, burçlarındaki direğine bayrak çekme şöleni düzenlenen tarihi yapının surlarının büyük bölümü devrildi, yaklaşık dokuz yüz metrelik patika yolunda hasar oluştuğu için kapandı. Kale ve çevresinden koparak yuvarlanan büyük kaya parçaları mahalledeki bazı evlerin avlularını, bahçelerine düştü. Kale dibindeki Kömürlük deresine düşen kaya parçaları, derenin bir kısmını kapatarak küçük bir doğal göl oluşturdu. Mahalledeki bazı yollarda hasar gördü.